Merhaba arkadaşlar, ben Gurbetçi Musti. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha fazla örnek ile birlikte Almanya'daki asgari ücret ve Türkiye'deki asgari ücret ile market alışverişinizi kaç defa yapabilir? Almanya'daki asgari ücret ile kaç litre benzin alırken Türkiye'deki asgari ücret ile kaç litre benzin alabilirsiniz? Almanya'da kaç aylık asgari ücret maaşı ile ev sahibi olurken Türkiye'de kaç aylık asgari ücret maaşı ile ev sahibi olabiliyoruz? Almanya'da kaç aylık asgari ücretle araba sahibi olurken Türkiye'de kaç aylık asgari ücretle araç sahibi olabiliyoruz? Bu konuları daha güzel bir şekilde yorumlayacağız. Başlamadan önce bir önceki videolarımdan olan sadece market alışverişi videomu izleyenlerden bazı tepkiler aldım. Sadece market videosunu izleyenler için biraz saçma geliyor olabilir. Çünkü sadece fiyatları yazdık ve belirttik. Bundan önce önceki videolarımdan olan asgari ücretler ve alım gücü videosunu izleyenler asgari ücretin fiyatını öğrenip sonrasında market videosundan hangi üründen ne kadar alabildiğini güzel bir şekilde yorumladıklarını düşünüyorum. Şimdi konumuza geçelim. Öncelikle Almanya'da asgari ücret ortalama aylık bin yüz yetmiş beş euro iken Türkiye'de iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak belirtmiştik. Bu konuya daha geniş kapsamlı bakmak isterseniz daha sonra kanalımdan asgari ücretler ve alım gücü videomu izleyebilirsiniz. Geçen hafta markete gitmiştik ve belirli bir listeyle alışveriş yapmıştık ve hangi kategoriye ne kadar ödediğimizi güzel bir şekilde tablolandırmıştık. Şimdi tekrardan tablonun son bölümünü vereceğim ve hangi ülkede bu alışveriş listesini asgari ücret ile birlikte kaç kere yapabildiğimizi yorumlayacağız. Şimdi hep beraber ekranda bakalım. Almanya'da ürünlerimizin fiyatı yüz yirmi iki euro tuttu ve Almanya'da asgari ücret şu anda bin yüz yetmiş beş euro demiştik. Bir aylık asgari ücret maaşınız ile Almanya'da bu alışverişi dokuz defa yapabilirsiniz. Şimdi Türkiye'ye bakalım. Ürünlerimizin fiyatı Türkiye'de sekiz yüz doksan dört T L tuttu. Yani bir aylık maaşınızla bu alışverişi üç defa yapabilirsiniz. Yani bir asgari ücretli Almanya'da dokuz defa bu alışveriş yaparken Türkiye'de bir asgari ücretli bu alışverişi sadece üç kere yapabiliyor. Arkadaşlar öncelikle yüz euro ve yüz T L kıyaslaması yapanlar var. Ben bunu çok saçma buluyorum ve sadece gülüyorum. Neden mi? Para birimi euro diye veya T L diye dokuz ile çarparak ya da dokuza bölerek veya sterlin on lira on ile çarparak ona bölerek hayat koşullarına bakmaya çalışıyor Ama öyle olmuyor. Şimdi nedenine bakalım. Almanya'da asgari ücret bin yüz yetmiş beş euro. Türkiye'de ise iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Düz hesap yapalım. Almanya'da bin iki yüz euro, Türkiye'de ise üç bin T L yapalım. İki ülke maaşlarının da yüzde onunu alalım. bin iki yüz euronun yüzde onu yüz yirmi euro, üç bin T L'nin yüzde onu üç yüz T L. Yani biz bunu Almanya'da yüz yirmi euroya ne alırsın, Türkiye'de üç yüz T L'ye ne alırsın karşılaştırmasının en doğru olacağını düşünüyorum. Bu konu hakkında görüşlerinizi yorum kısmında belirtirseniz hep beraber bir fikir akımı sağlayabiliriz. Şimdi yapalım. Türkiye ile kıyasladığımıza göre bir euro dokuz T L iken yüz yirmi euro bin seksen T L yapar. Yani Almanya'da bin seksen T L, Türkiye'de üç yüz T L. Ortalama olarak, yani özellikle belirtiyorum, ortalama olarak Almanya'daki alım gücü Türkiye'ye göre üç nokta altı kat daha güçlüymüş. Yani Türkiye'de çalışan asgari ücretli bir işçi bir üründen on tane alabilirken Almanya'da çalışan asgari ücretli aynı üründen otuz altı tane alabilir. Konuyu fazla dağıtmadan şimdi diğer örneklerimize geçmek istiyorum. İlk videomuzda da vermiştik. Almanya'daki asgari ücretli bir aylık maaşıyla Peugeot iki yüz altı Cabrio model aracı alırken Türkiye'deki asgari ücretli on sekiz aylık maaşıyla bu aracı alabiliyor. Yani Almanya'da bir maaşınıza sahip olabilirken Türkiye'de on sekiz maaşınıza sahip olabilirsiniz. Peki neden mi? Nedenine bakalım. Almanya'da araba ucuz çünkü Mercedes, B M W, Opel, Volkswagen, Audi, Porsche, dev firmalar sadece belli başlı Alman firmaları. Ve sıfır araba istemediğiniz kadar çok. Fabrikalar yedi yirmi dört üretim yapıyor. Türkiye'de ise şu anda aktif olarak araba üreten bir tane bile araba firması yok. Bundan dolayı istediğiniz model sıfır aracı alabilmek için aylarca sıra bekleyebilirsiniz. İnsanlar aylarca beklememek için sıfır araç yerine az kullanılmış ikinci el araçlara yöneliyor. İktisattaki gibi talep arttıkça fiyat da artıyor tabii ki. Türkiye'de ikinci el araçların sıfır araçlardan daha fazla fiyat istendiği de görülüyor. Almanya'da ise tam tersi. İkinci ele rağbet az ve arabalar kullanıldıkça fiyatları düşüyor. Türkiye'de geçen sene otuz bine aldığınız bir aracı bu sene kırk bine hatta elli bin T L'ye bile satabilirsiniz. Almanya'da geçen sene on bin euroya aldığınız aracı seneye sekiz bin beş yüz euroya, sonraki sene sekiz bin euroya aracınızı kullandıkça fiyatı düşüyor. Türkiye'de insanlar altın almayı bıraktı, ikinci el otomobile yatırım yapmaya başladı. Şimdi gelelim ev kirası ve satın alma koşullarına. Benim evimi gösterdim sizlere ve ev kirası fiyatını da yazdım.
elli yedi metrekare bir artı bir bir ev için ben aylık dokuz yüz euro ödediğimi belirttim. O videoya kanalımdan Almanya'dan önce ve sonraki hayatım videosundan bakabilirsiniz. Ev fiyatlarını ben daha öncesinde asgari ücretler ve alım gücü videosunda belirtmiştim. Şehir merkezine on kilometre uzaklıkta iki artı bir kiralar dokuz yüz eurolardayken Türkiye'de ise her şey dahil kira bin dört yüz T L olarak hesaplamıştık. Şimdi Almanya'da asgari ücretli bir kişi bir maaşı ile evinin beş haftalık kirasını öderken Türkiye'de asgari ücretli bir kişi evinin sekiz haftalık kirasını ödeyebiliyor. Maaşlara oranla ev kiraları ve ev fiyatları Almanya'da daha pahalı. Şimdi ev fiyatlarına bakalım. Örnek aldığımız kiralık evi Almanya'da satın almak isterseniz ortalama olarak yüz elli bin euro civarında ödemeniz gerekir. Bu da Almanya'da bir asgari ücretlinin yüz yirmi yedi aylık maaşına tekabül ediyor. Türkiye'de kirasına baktığımız evler ortalama iki yüz kırk bin T L civarında alıcı buluyor. Yani Türkiye'de bir asgari ücretli seksen beş aylık maaşıyla bu eve sahip olabilir. Yani totale bakarsak Almanya'da bir asgari ücretli yüz yirmi yedi ayda ev sahibi olurken Türkiye'de bir asgari ücretli seksen beş ayda ev sahibi olabiliyor. Yine bir telefon örneğine gelelim. iPhone on iki Pro Max daha önceki videomda da almıştık. Bugün tekrardan alalım. iPhone on iki Pro Max gibi son model bir telefona sahip olmak için Almanya'da bir asgari ücretli bir aylık maaşıyla bu telefona sahip olabilirken Türkiye'de bir asgari ücretli altı aylık maaşı ile bu telefona sahip olabiliyor. Daha sonra en önemli konularımızdan olan benzine gelelim. Türkiye'de ortalama bir litre benzin yedi lira yirmi kuruş iken Almanya'da ortalama benzin bir euro kırk sent. Biz yine bir maaşımızla hesaplayalım. Almanya'da bir asgari ücretli bir maaşı ile sekiz yüz otuz dokuz litre benzin alabilirken Türkiye'de bir asgari ücretli bir aylık maaşı ile sadece üç yüz doksan iki litre benzin alabiliyor. Yani Almanya'da sekiz yüz otuz dokuz litre, Türkiye'de üç yüz doksan iki litre. Arkadaşlar biz sadece paranın değeri ve alım gücü ortalamasına baktık. Siz daha fazla ev kirası veriyor olabilir veya oturduğunuz evi satın almak istediğinizde daha pahalı veya daha ucuz olabilir. Ben kendi gözlemlediğim ortalamayı aldım. Bunun dışında tabii ki herkesin farklı gelir ve giderleri var. Biz sadece iki ülke asgari ücretleri ile, yani belli miktarda bir para ile giderler hariç neler alınabildiğini yorumladık. Bunun dışında Almanya'da on araba, Türkiye'de bir araba ya da Almanya'da bir karpuz, Türkiye'de on karpuz diyebilirsiniz. Ama her yerin üretiminin fazla olduğu ürünler vardır.
Tabii ki üretiminiz fazla olursa ürünlere ödediğiniz para da azalır. Biz sadece para ve alım gücü ortalamasına genel olarak, yani ortalamasına, üstüne basarak tekrardan söylüyorum, ortalamasına odaklanalım. Yaptığımız hesaplara göre Almanya'nın Türkiye'ye göre üç nokta altı kat daha fazla alım gücünün olabildiğini gözlemledim. Bu konuda benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sizlerin de söylemek veya öğrenmek istediklerinizi yorumlarda belirtirseniz birbirimizle fikir alışverişi sağlayabiliriz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.